İrem, iyi yayınlar diliyorum. Evet, İzmir'de 5 döneme baktığımızda ya da 21 yıla baktığımızda kentin kaderini değiştirecek hiçbir büyük projeye rastlamıyoruz. Neden yapılamıyor? Neden yapmıyorlar? Onu da konuğuma soralım. Bu dönemi değerlendirelim. Hoş geldiniz A Haber'e.
Hoş bulduk Sefer Bey.
21 yıl az değil, 5 dönem. İzmir'e bir, daha doğrusu tabirse bir çivi çakılamıyor doğru dürüst. Neden çakılamıyor?
Valla İzmir 21 yıl kesintisiz CHP iktidarı yaşıyor.
Evet.
Yerel yönetimlerde. Bu dönem içerisinde belediyecilik iki ileri bir geri. Yani özüyle İzmir belediyeciliği iki ileri bir geri sistemiyle çalıştı. Bugün bir fotoğraf çekersek 21 yıl sonra İzmir'in nereye geldiğini, ne durumda olduğunu şöyle baktığımız zaman İzmir bütün şehirler içerisinde imarsız, yani eski deyimle gecekondulaşma oranında Türkiye'de bir numara.
Gecekonduda bir numarayız.
Bir numara. Konut sayısına oranladığınızda bir numarayız.
Evet. Çok kötü.
Evet, yani kötü planlama ve kötü belediyeciliğin, göz yumma belediyeciliğinin en alası İzmir'de uygulanmış. İkincisi ulaşım. Yollar Arap saçı, trafik her yerde kilitleniyor. 2 kilometrelik yolu 40 dakikada gidemiyorsunuz. Raylı sistem, İzmir raylı sistem fakiri. Her seferinde şu kadar raylı sistem var, bu kadar raylı sistem var deniliyor. Ama onu anlatacağım biraz sonra.
Dönem dönem baksak, şimdi bakalım bir 21 yıla geri dönelim.
Olur.
Başkanlar ne yapmışlar onu bir anlatır mısınız?
Şimdi bu 21 yıl içerisinde bir dönem rahmetli Ahmet Priştina'nın dönemi. Ahmet Priştina döneminde efsane başkan deniliyor, anlatılıyor. Ancak efsane basın ve halkla ilişkilerin efsanesi. Çünkü başka efsaneler de var. Rahmetli Priştina, İzmir, kongreler, kültür ve kongre, fuarlar ve kongreler merkezi olacak dedi. İzmir oldu mu? 21 sene içinde bugün fuarlar ve kongreler merkezi mi? Hayır, değil. Yani gerçekleşmedi. Baktığınız zaman 21 yıl önce Harmandalı'da elektrik üreteceğiz dediler. Yani Harmandalı yapıldığı dönemde önemli bir çöp atık tesisiydi. Bugünkü geldiği halde dağlar oluştu. Yeni yerler açılamadı ve elektrik üretim tesisi açılmış olsaydı bugün o dağlar olmayacaktı.
Dağlar devam ediyor.
Devam ediyor. Dağlar hala duruyor. Koku hala var. Bir tek elektrik üretimi başladı. O da ne zaman? Yaklaşık planlandıktan 25 sene sonra yapılabildi. Her şey gecikmeli gidiyor. Şimdi
Aziz Kocaoğlu dönemi bakalım.
Aziz Bey'in dönemine geldiğimizde Aziz Bey'in döneminden hatıralarda kalan, akıllarda kalan 3 tane önemli şey var. Birincisi nedir? Aziz Bey döneminden elle tutulur Adnan Saygun kaldı. İkincisi yapımı yılan hikayesine dönen Konak 3 kuyular metrosu, 3 yol metrosu yani herhalde rekor kırdı. 10 yılı aştı. 11 yıla yakın süre sürdü. Esnaflar battı, cadde kapandı, halk eziyet gördü ve 8 kilometre 11 yılda yapılabildi.
8 kilometre 11 yıl.
Tabii sadece. Şimdi Aziz Bey'in hatıraları. Aziz Bey geldi dedi ki tramvayı yapacağız dedi. Çıktı tramvayı yaptılar. Tramvay hatalı bir proje yine. Bakın Konak, Basmane Konak arası kilitleniyor.
İzmir trafiği felç.
Felç oluyor. Şimdi hiçbir şey kurala, fenne, bilime, akla uygun planlanmadığı için İzmir yürümüyor. Yani İzmir'i aslında yönetmiyorlar. Direksiyona oturuyorlar.
Evet.
Ama kimse oturmasa zaten bu kadar gelişirdi. Yani başında kimse olmasa, belediye başkanı koymasanız bürokratlar da zaten bu kadarını yaparlardı. Yani tabii yani ellemeseniz de zaten kendiliğinden bir gelişim var.
25-21 yıla baktığımızda bunlar olurdu yani diyorsun.
Kaynaklar nereye savruluyor, ne kadar savruluyor, bunların hepsini konuşmak lazım. Yani Aziz Bey elektrikli otobüs alacağım dedi. Yeşil kent yapacağım dedi. Sloganlar atıldı. Ne oldu? 20 tane. Sonra dedi ki elektrikli otobüs almayacağım dedi. Birden ya 3 yıl sonra almayacağım dedi.
Erhan Bey son sorum olacak. Bunu toparlayalım. Neden olmuyor?
Valla bu bir yönetim anlayışı. Slogan yöneticiliği var. Herkes slogan atıyor. Tunç Bey seçilirken dedi ki arka sıraları, ben arka sıralara hitap edeceğim dedi. Arka sıralar önemli dedi. Ne demek istedi? Yani gecekondu tabir edilen az gelişmiş semtlerimizin hepsine yardım edeceğini söyledi. Yardım etti mi? Etmedi. En eski otobüsler oralara çalışıyor.
Tunç Bey'in de karnesine baktığımızda 1,5 yılda herhalde o da zayıf.
Vallahi hiçbir şey yok. Şu anda gördüğümüz çok basit. Gece otobüs koydu. Yani baktığınızda bir sabah çok erken saatte bir de çok geç saatte otobüslere indirim yaptı. Bunun dışında elle tutulur bir şeyi yok maalesef.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet İlhan Sansak, dediğimiz gibi şu anda 21 yılın bir fotoğrafını çektik ama 21 yılda konumuzun belirttiği gibi belediye başkanları olmasaydı bürokratlara bıraksaydık dedi. Ancak kent bu kadar gelişebilir dedi İzmir. Bakalım önümüzdeki günler neyi getirecek onu da göreceğiz, sizlere aktaracağız diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den size bırakalım.